Bağıvar Mahallesi yirmi sekiz yıl sonra sıcak asfalta kavuştu. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, yirmi sekiz yıldır yol ve kaldırım hizmeti yapılmayan Sur ilçesine bağlı Bağıvar Mahallesi'nde sıcak asfalt ve kaldırım çalışması başlattı. Büyükşehir Belediyesi, kent merkezinin yanı sıra kırsal mahallelerde de vatandaşların güvenli ve konforlu bir ulaşım ağından yararlanması için çalışmalarını sürdürüyor. Yol Yapım Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı, kırsaldaki mahallelerde ulaşımın daha güvenli ve konforlu hale gelmesi için başlattığı çalışmalarda, Sur ilçesinin en büyük mahallesi olan Bağıvar'da sıcak asfalt çalışmalarına başladı. Alt temel çalışmasını tamamlayan ekipler, iki bin dört yüz metre yola sıcak asfalt döktü. Bu yıl ilk defa sıcak asfaltta kavuştuk. Bağıvar Mahalle Muhtarı Mehmet İhsan Turan bin dokuz yüz doksan dört yılında belde belediyesi tarafından yol ve kaldırım çalışması yapıldığını ve o günden bugüne bozulan yollarda sadece lokal düzeltmeler yapıldığını söyledi. Yolun medeniyet ve hizmet demek olduğunu belirten Turan, kentteki yol yapım çalışmaları kapsamında Bağıvar'ın da çok güzel bir hizmete kavuştuğunu ifade etti. Turan, şöyle konuştu. bin dokuz yüz doksan dört yılında bir sathi kaplama çalışması yürütülmüş ve ondan sonraki bütün çalışmalar yamalarla geçiştirilmiş. İşte bu yıl Allah razı olsun ilk defa sıcak asfalta kavuştuk diyebiliriz. Yani düşünün yirmi sekiz yıl dile kolay küçük bir zaman dilimi değil. Bu süre zarfında Bağıvar hep geride bırakılmaya çalışılmış ama birkaç yıldır Büyükşehir Belediyesi, Sur Belediyesi'nin hizmetlerine baktığımız zaman Bağıvar'ın çehresi de değişmiş. Bağıvar'da otuz yıldır özlem duyulan bütün çalışmaların son iki yılda başladığı, bittiği ya da bitmek üzere olduğunu dile getiren Turan, bu hususta kendilerine yardımcı olan Diyarbakır Valisi Ali İhsan Su, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi ve Sur Belediye Başkanlığı'na teşekkürlerini dile getirdi. Mahalleli dışarıya temiz elbiselerle çıkıp çamur içinde evlerine dönüyordu. Mahalle sakinlerinden Neşe Turgay, mahallelinin dışarıya temiz elbiselerle çıkıp çamur içinde evlerine döndüğüne dikkat çekerek, yapılan çalışmanın tüm mahallelinin beğenisini kazandığını ifade etti. Daha önce bozulan yerlerin sadece yama ile düzeltilmeye çalışıldığını aktaran Turgay, şunları dile getirdi. O yamada yarım yamalak bir yama olarak olurdu ama şu an öyle bir temiz çalışma var ki, hani bir şey diyemiyorum. Eskiyle şu an arasında binlerce fark var. Şimdi burada özellikle bu sokakta pazar kuruluyor ve her şekilde berbat bir durum. Her yer çöplük içinde kalıyor, çamur içinde kalıyor, insanlar çok zor alışveriş yapıyordu. Şimdi asfalt çalışması sayesinde bunlar olmayacak artık.
Mahalle sakinlerinden Fethi Çetin, mahallelinin diz boyuna gelen çamur nedeniyle yürüyüşe çıkarken çizme giymek zorunda kaldığını aktararak, bozuk yollar nedeniyle arabalarında amortisörlerin sürekli bozulduğunu ve yapılan asfalt çalışması sayesinde artık bunların yaşanmayacağını vurguladı.
bin dokuz yüz doksan dört yılında burada çalışma yapıldığını biliyorum. Kaldırımlar ve yol asfaltlarıyla ilgili. Şu anda yirmi sekiz yıl aradan sonra ilk defa, yani o zaman o süreçte bir sathi kaplama çalışması yürütülmüş ve ondan sonraki bütün çalışmalar e, yamalarla geçiştirilmiş. İşte bu yıl Allah razı olsun sıcak asfaltta ilk defa kavuştuk diyebiliriz yani. Son yıllarda Büyükşehir Belediyesi'nin en önem verdiği işlerden bir tanesi yol oldu ki malum biliyorsunuz yol demek hizmet demek, yol demek medeniyet demek. Onların da en iyi yaptığı çalışma buydu. Sağ olsunlar işte bu hususta bu çalışmalar kapsamında Bağıvar'ı da ele aldılar. Ve çok güzel bir çalışma yürütülüyor şu anda. Çok mükemmel bir şekilde değişime uğrayacağına inanıyorum. Yani düşünün yirmi sekiz yıl dile kolay. Küçük bir zaman birimi değil. Bu süre zarfında Bağıvar hep geride bırakılmaya çalışılmış ama birkaç yıllık Büyükşehir Belediyesi olsun, Sur Belediyesi olsun bize getirmek istenilen hizmetler, getirilmiş olan hizmetlere baktığımız zaman Bağıvar'ın çehresi de değişmiş. Diyarbakır Sur ilçesi dendi miydi en büyük mahalle olarak Bağıvar Mahallesi olarak geçiyor. Ve otuz yıldır özlem duyulan bütün çalışmaların başladığı, bittiği ve da bitmek üzere olan çalışmalarla şu anda halen devam etmekte. Bu hususta bize yardımcı olan Sayın Valimiz, Sayın Genel Sekreterimiz ve Sur Belediye Başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Onlar bize bu hususta çok destek çıktılar ve otuz yıl aradan sonra Bağıvar son bir iki yılda bir hizmete kavuştu.
Tabii ki de çok iyi oldu bir kere. Şimdi burada özellikle bu sokak üstüne konuşabilirim. Ee, pazar kuruluyor ve her şekilde berbat bir durum. Her yer çöplük içinde kalıyor, çamur içinde kalıyor. İnsanlar çok zor alışveriş yapıyor. Biz zorlanıyoruz. Ve ayrıca asfalt çalışması bizim yollarımız için de çok önemli. Çünkü çocuklar çok sıkıntı yaşıyordu. Yani e, dışarı temiz bir şekilde çıkıp çamur içinde eve geri dönmek zorunda kalıyor bütün insanlarımız. Bu herkes tarafından çok iyi karşılandı. Biz de çok iyi karşıladık tabii, çok güzel. Eskiden e, kazılan yerler sadece bir yama ile tamamlanırdı. O yama da yarım yamalak bir yama olarak olurdu. Ama şu an öyle bir temiz çalışma var ki hani bir şey diyemiyorum buna. Gerçekten eskiyle şu an arasında binlerce fark var.
Çamurdu bazen oldu da biz buralarda millet yürüyüş falan yaptı. O, e, yukarı mahallede var ya köyün girişinde çamurlar te diz boyuna geliyordu. Yani millet artık cizmeyle dolaşıyordu. Bir aralar çok çamur vardı. Yollar hepsi bozuktu. Arabayla insan geliyordu bizim ama sorular kalmadı arabalarda. Ama şu an çok güzel. Böyle devam etse güzeldir yani, memnun şu an.